Merhabalar arkadaşlar ve yarın yirmi iki Ekim günü için benim tarot fal yorumumuzu. Bakalım ne bekliyor? Burçlara yönelik bakıyoruz. Beğenileri, like'ları bekliyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak yirmi iki Ekim'e bakıyoruz. Koç. Aşk. Yeni bir aşk olabilir. Veya var aşk varsa, sizin aşkınız varsa o zaman aşkla görüşmek, gezmek, tozmak keyifli bir kart. Aşk ilgili çok güzel bir e, gelişmeler. Boğalar. Boğalar hayatınızda bir dönem bitiyor, bir dönem başlıyor. Boğalar. Bakın bir dönem bitiriyorsunuz, bir dönem başlatıyorsunuz. Bu dönem çok önemli, parasal bir dönem. Yani para ilgili, gelecek ilgili, parasal gelecek ilgili, maddiyat ilgili bir dönemi bitiriyorsunuz, bir dönem başlatıyorsunuz. En çok da bu e, koridor, e, tutulma koridoru en çok da toprak burçlara yönelik ve boğalara etkiledi. Öyle söyleyeyim. İkizler. A, ikizler aşk yuvasını kurmak için adım atmaya başlıyorlar. Aşk yuvası kurmak için böyle uğraşım uğraşım uğraşım. Aa, belki çocuklardan bir haber, torunlardan bir haber olabilir. Ee, yani evlilik ilgili haberler olabilir. Çok güzel aile kurmak, çok güzel bir kart yengeçler. Yengeçler huzurlu bir kart. Bakın yarın bir huzurlu bir gün sizin için. Biraz üzüleceksiniz. Bazı konularda kendine aldatılmış, üzgün hissedeceksiniz. Bir de dolandırıcılara dikkat ediniz. Bu ara dolandırıcılara çok açık bir dönem. Aslanlar. Aslanlar da dikkat etsinler. Bakın dolandırmalara, para harcamalara çok dikkat etmesi gereken bir gün. Başaklar. Çok önemli bir haber Başaklar. Bakın sizin için uzaktan çok önemli bir haber. Kritik bir haber. Terazi. Terazi bakın bu sağlık ilgili sorunlar olabilir veya bu gizli bir aşk da aynı zamanda. Gizli bir aşk olabilir. Gizli. Herkesten gizli bir aşk yaşıyorsunuz. O da olabilir. Akrepler. Akrepler kendini sevecekler. Kişisel bakım olabilir, kuaför salonu olabilir, gezme tozma, böyle keyif, o oh, keyifli bir gün. Yaylar. Yaylar ya çocuklarla beraber günü geçirecekler, ya alışveriş yapacaklar, ya keyif yapacaklar. Bu da keyifli bir gün. Yani biraz böyle düşünme, düşünmede bir gün geçirecekler yaylar. Oğlaklar.
Oğlaklar hayatının planı yapmaya başlıyorsunuz. Bakın gelecek ilgili bir plan. Yıldız gibi parlayacaksınız. Yani hayatının dileği olmak üzere oğlakların. Çok güzel bir dönem oğlaklar için, onu söyleyeyim. Ve kovalar. Kovalar resmen tırmanıyorsunuz. İş konularda o kadar zorlanıyorsunuz ki bakın burada tırmanmak. Böyle dağlara tırmanıyorsunuz. İş konularda çok kritik, çok zor bir, bir dönem ama olumlu. Balık. Balıklar ektiğini biçecekler. Bakın parasal konularda kısmetiniz açılıyor. Parasal konularda balıkların kısmet açılma zamanı yarın itibaren başlıyor. Mutluluklar dilerim.